Zehir, kimyasal etkisiyle organizmaya hasar veren veya öldüren zararlı, toksik maddedir. Zehirlenme de toksik maddelerin vücuda girmesiyle ortaya çıkan tablodur. Ulusal Zehir Danışma Merkezi U Z E M iki bin sekiz verilerine göre intoksikasyonlar daha çok iki üç yaş ve on beş ila yirmi dokuz yaş grubunda görülmektedir. Zehirlenme nedeni olarak çocuklarda kaza yüzde altmış beş nokta dokuz, yetişkinlerde intihar yüzde altmış yedi nokta yedi ön plandadır. Kadınlarda daha sıktır, yüzde elli sekiz nokta dört oranında. Zehirlenmelerin önemli bir kısmı oral yolla gerçekleşmektedir. yüzde doksan üç nokta üç. U Z E M iki bin sekiz verilerine göre en sık görülen etkenler insan sağlığı ürünleri, özellikle ilaç zehirlenmeleri yüzde altmış beş, tarım ilaçları yüzde sekiz, ev kimyasalları, temizlik ürünleri yüzde yedi, endüstriyel kimyasallar yüzde beş nokta beş, gıdalar yüzde üç nokta üç olarak kayıtlara geçmiştir. U Z E M iki bin sekiz verilerine göre zehirlenme olgularında en sık bildirimi yapılan ilaçlar sırasıyla parasetamol, kombine üst Y ilaçları, amitriptilin, sertralin, flurbiprofen olmuştur. Zehirler vücuda ağız yolu yani oral, solunum yolu yani inhalasyon, deri mukoza yolu yani absorpsiyon ve parenteral yol ile girer. Zehirler en sık ağız yolu ile alınmaktadır. Birey tarafından bilerek veya yanlışlıkla alınabilir. İntihar için en sık seçilen yoldur. Belirti ve bulgular maddenin cinsine ve emilim durumuna göre farklılıklar gösterebilir. Alınan zehrin özelliğine göre değişmekle birlikte hastada fenalık hissi, bulantı, kusma, karın ağrısı gibi semptomlar görülebilir. Koroziv yani yakıcı, tahriş edici madde alınmışsa ağız, boğaz, midede yanma hissi, doku harabiyeti, nefeste ve vücutta anormal koku olabilir. Toksik gazların inhalasyonu şeklinde ortaya çıkan yol ise solunum yoludur. Baş ağrısı, baş dönmesi, halüsinasyonlar, nefes darlığı, öksürük, göğüs ağrısı sık görülen belirtilerdir. Patolojik akciğer sesleri duyulabilir. Deri ve mukoza ile yani absorpsiyon yolu ile zehirlenme vakaları ise sık görülen bir yöntem değildir. Sinsi seyreder. Semptomların geç ortaya çıkması müdahaleyi geciktirebileceğinden ağır semptomlar ve sekeller oluşturabilir. Deri reaksiyonları izlenebilir. Parenteral yol sık görülmez. Daha çok ilaç bağımlılarında doz aşımı veya cinayet amaçlı ortaya çıkar.
Nadiren hastanede yanlış ilaç verilmesi şeklinde ve intihar amaçlı da olabilmektedir. Bilinmeyen bir nedenle multisistem etkilenmesi görülen her hastada aksi kanıtlanmadıkça intoksikasyondan şüphelenilmelidir. Bu nedenle nedeni açıklanmayan bilinç bulanıklığı görülen erişkin veya çocuk hastalarda, ani değişim gösteren psikiyatri hastalarında, nedeni bilinmeyen aritmisi olan genç hastalarda veya her hastada, yangından kurtarılan hastalarda, nedeni bilinmeyen metabolik asidozu olan hastalarda, travma vakalarında, özellikle genç ve madde kullanımına ilişkin bulgular varsa intoksikasyon düşünülmelidir. Zehirlenme vakaları adli vakalardır. Olay yerine mutlaka güvenlik güçleri çağrılmalıdır. Zehirlenmeye sebep olan madde, ilaç, yiyecek ve benzeri onlara ait boş, dolu kutular mutlaka hasta ile beraber nakledilen merkeze teslim edilmelidir. Nakledilen merkezde hastanın teslim edildiği sağlık ekibine ve hastane polisine adli vaka olarak bildirimi yapılmalıdır. Olay yerinde hastanın nasıl bulunduğu, nelerin yapıldığı gibi tüm bilgiler detaylı olarak vaka kayıt formuna yazılmalıdır. Olay yerine gidildiğinde ilk dikkat edilmesi gereken konu hastanın ve sağlık personelinin güvenliğinin sağlanmasıdır. Toksik gazlar ve deriden emilebilen toksinler hem sağlık personeli hem de hasta açısından tehlike oluşturur. Karbon monoksit gazı kokusuz ve renksiz olması sebebiyle tespit edilemeyebilir. Olay yeri çok iyi gözlenmeli, olası tehdit uzaklaştırılmadan veya önlem alınmadan olay yerine girilmemeli ve mümkünse hasta olay yerinden uzaklaştırılarak değerlendirilmelidir. Olay yerinde boş ilaç şişelerinin varlığı, egzoz gibi farklı kokuların varlığında zehirlenme akla getirilmelidir. Zehir çoğunlukla hastanın bulunduğu çevrededir. Bu nedenle olay yeri dikkatlice araştırılmalıdır. Toksik ajan belirlenmelidir. Ancak bunun için çok fazla vakit kaybedilmemelidir. Asıl amaç zehri değil hastayı tanımlamak ve tedavi etmektir. Tanı için anamnez çoğu zaman tek başına yeterli olabilir. Bu sebeple mutlaka sorgulanmalıdır. Hasta aile fertleri ve görgü tanıklarının ifadeleriyle birlikte değerlendirilmelidir. Ne almış, ne kadar almış, ne zaman almış, hangi yolla almış, kusma olmuş mu, olduysa içeriği nasıldı sorularına yanıt aranmalıdır. Bu sorgulama yapılırken verilen cevapların hatalı ya da yanlış olabileceği, alınan etkenle ilgili daha çok ya da daha az miktarların söylenebileceği düşünülmelidir. Bu nedenle hastanın acil olgunun değerlendirilmesi aşaması kritik ve tamamlayıcı bir unsurdur. Bu aşamaya ait şu parametrelerin değerlendirilmesi ve zehirlenme olgusuyla ilişkilendirilmesi oldukça önemlidir.
Hastanın bilinç durumu, A V P U ve Glasgow Koma Skalası. Vital bulgular, nabız, solunum, kan basıncı, oksijen satürasyonu. Vücut ısısı, hipo, hipertermi ile karşılanabilir. Pupil çapı ve ışık refleksi. Deri bulguları, renk, nemlilik ve ısı değişiklikleri. Kan glikoz düzeyi. Ritim monitörizasyonu, E K G bulguları. Genç bir hastada aritmi, sinüs taşikardisi görülmesi aşırı doz alımı düşündürür. Değerlendirme sırasında elde edilen tüm bulgular takip edilmeli ve kaydedilmelidir. Şu bulguların varlığında hastane öncesi acil sağlık personeli intoksikasyondan şüphelenmelidir. Bu belirtiler zehirlenmelerin genel belirtileridir. Bilinç durumunda bozulma, konfüzyon, konvülsiyonlar, koma. Pupil çapında değişiklik, lakrimasyon, gözyaşı miktarında artma. Baş ağrısı, baş dönmesi, kulak çınlaması, aşırı terleme, tükürük salgısında artma veya azalma, solunum frekansında değişiklik, bradikardi, taşikardi, bulantı kusma, karın ağrısı, batında hassasiyet, ishal, hipotansiyon ve hipertansiyon. İntoksikasyonlarda en sık rastlanılan ölüm nedenleri koma gelişmesi nedeniyle dilin hava yolunu tıkaması ve koruyucu hava yolu reflekslerinin kaybolmasıyla birlikte mide içeriğinin aspirasyonu sonucu gelişen havayolu obstrüksiyonu ve solunum arrestidir. Erken entübasyon önemlidir. Öğürme reflekslerinin olmadığı ve aspirasyon tehlikesi bulunan, bilinci bulanık ve komatöz hastalarda hava yolunun korunması, hava yolu açıklığının idamesinin güvence altına alınması hayati önem taşımaktadır. Endotrakeal entübasyon sırasında travma olasılığı düşünülüp mutlaka servikal omurga korunmalıdır. Hava yolu açılmasının yanında hipoksik hastalara mutlaka yüksek konsantrasyonda oksijen verilmelidir. Solunum depresyonu veya yetmezliği olan hastalarda mekanik ventilasyon uygulanmalı ve hava yollarında birikebilecek sekresyonlar uygun şekilde aspire edilmelidir. Oksijen satürasyonunun sürekli takibi yapılmalıdır. Oksijen satürasyonu yüzde doksan dördün üzerinde tutulmaya çalışılmalıdır. Venöz damar yolu açılmalı ve damar yolu açık kalacak şekilde sıvı infüzyonu başlanmalıdır. Hipoglisemi varlığı dışında seçilecek sıvı binde dokuzluk sodyum klorür yani serum fizyolojik veya ringer laktattır. Hipotansif olgularda herhangi bir kontrendikasyon yoksa hızlı sıvı infüzyonu uygulanmalıdır. Kan şekerinin altmış miligram bölü desilitrenin altına düştüğü durumlarda yani hipoglisemi varlığında dekstroz içeren sıvılar verilmelidir. Kardiyak monitorizasyon sağlanmalı ve sürekli ritim takibi yapılmalıdır. E K G değerlendirilmelidir. İnhalasyon yoluyla meydana gelen intoksikasyonlarda hasta bulunduğu ortamdan hemen uzaklaştırılmalı ve yüksek konsantrasyonlarda oksijen uygulanmalıdır.
Göze temas eden kostik alkali veya asit ajanlar en az yirmi dakika süreyle uygulanacak irrigasyon ile uzaklaştırılmalıdır. İrrigan ajanlar, asitler ve kimyasal maddeler en az on beş otuz dakika süreyle yıkanarak deriden uzaklaştırılmalıdır. Kuru maddeler ise önce fırçalanarak temizlenmeli, sonra yıkama işlemi yapılmalıdır. Fırçalama sırasında cilt bütünlüğünün zarar görmemesine dikkat edilmelidir. İntoksikasyonların çoğu sindirim sistemi yoluyla olmaktadır. Bu durumda Komuta Kontrol Merkezi ya da Zehir Danışma Merkezi'nin önerisi uygulanmalıdır. Gastrointestinal dekontaminasyon yöntemleri hastanın kooperasyonuna, ajanın cinsine ve hastanın klinik durumuna göre belirlenmelidir. Kusturmanın kanıtlanmış herhangi bir yararı yoktur. Bununla birlikte kusturmaya bağlı gelişen istenmeyen etkiler bildirilmiştir. Kusturulmayacak durumlar: altı aylıktan küçük bebeklerde, bilinç bulanıklığı, koma gibi aspirasyon riskinin olduğu durumlarda, hastada öğürme refleksi yoksa, nöbet geçiriyorsa veya daha önce nöbet geçirmişse, akut miyokard infarktüsü belirtileri varsa, koroziv madde, asit veya baz içeren içmişse, petrol ürünü içmişse, hidrokarbon alımı gibi, striknin içeren madde, örneğin fare zehiri içmişse, son trimesterde olan gebelerde, şüphe duyulan durumlarda hasta asla kusturulmaz. Gastrik lavaj, orogastrik tüp ile mideye sıvı verilerek toksinlerin mideden uzaklaştırılması işlemidir. Ancak nadiren gereklidir. Koroziv madde ve hidrokarbon alımlarında kontrendikedir. Bilinci kapalı hastada aspirasyon riski nedeniyle uygulanmamalıdır. Bilinci açık hastada aktif kömür tedavisi genellikle kabul edilen yaklaşımdır. Aktif kömür, tahta, nişasta, laktoz, sükroz gibi çeşitli organik maddelerin yakılıp distile edilmesiyle oluşmaktadır. Toksinleri adsorbe ederek emilimini engeller. Maksimum ilaç emilimi aktif kömürün erken dönemde uygulanması ile mümkündür. Uygulama dozu bilincin açık olduğu durumlarda ağızdan çocuklarda bir gram kilograma, yetişkinlerde elli gramdır. Koroziv madde metaller ve alkoller ile olan zehirlenmelerde etkisizdir. Aktif kömürün en önemli komplikasyonu pnömotoraks veya ampiyem ile sonuçlanabilen kusma ve aspirasyondur. Aspire edilen aktif kömür akciğerlerde hasara neden olabilir. Bilinci kapalı ya da hava yolu refleksleri kaybolmuş hastada hava yolu güvenlik altına almadan aktif kömür verilmemelidir. Zehirlenme olgularında gastrointestinal dekontaminasyon yani kusturma, aktif kömür uygulaması ya da tedavi konusunda Komuta Kontrol Merkezi ya da Zehir Danışma Merkezi'nin önerisi alınmalıdır.